Bu şimdi hayatım canlı yayın gibi bir şey.
Öyle mi?
Canlı yayın gibi bir şey değil.
Oo.
Can, direkt canlı yayın. Şimdi bak,
Herkes şimdi bunu görüyor mu?
Evet.
evet şu anda bak, şu anda bu kadar insan.
Bu insanlar uyumuyor herhalde.
Ben de geldim.
<laughs> Ay şaka mısın?
Evet, canlı yayında bizi izliyorlar.
Şu an herkes seni görüyor. Sen yorumları okuyup cevap veriyorsun.
Hadi canım.
Ama sadece senin sesin duyuluyor.
Evet, canlı yayın yani kendi kendi canlı yayını.
Bak.
Bak onun telefonundan canlı yayındayız şu an.
<laughs>
Oo.
Oha gerçekten mi?
beş yüz. Evet.
Er, dur ben tutayım.
Bakalım. Dur koy bakalım. Ama çok uzakta tutarsan nasıl okuyacağız? Sen oku bize, biz cevaplayalım o zaman.
Ha. Tamam, seni çok seviyorum.
Onlar şimdi duyuyor mu?
Gönlümüzün şampiyonu Merve. Oley, özür dileriz aşk Tom. Biri Serenay yazdı. Onu okumasın.
Serenay kadar başınıza.
Merve bir kere Ezgi der misin?
Ezgi.
<laughs> Ezgi.
Millet uyumamış yalnız ya. Ya da uyanmış.
Oo. Bu da Ufukcan Bey.
Şu an mı uyandınız? <laughs>
Uyudunuz mu uyandınız mı ya?
Ben hala alışamadım buraya ya.
Hala çıplak ayakla geziyor. <laughs>
Evet.
Yerde yatarım diyor. <laughs>
Ne yapayım, odaya baktım. O bayağı kalabalığız şu anda, o yüzden.
Ben gidiyorum ya yatmaya.
Aynen. Alın.
Aa, bayağı bizi sattılar gittiler.
Aa sen aa, uyku mu?
Şu an altı yüz. Bak bu kadar insan bizi izliyor canlı yayında.
Ha bu söylediklerimizin hepsini duyuyorlar mı?
Evet, duyuyorlar.
Dikkatli olun.
Ha. <laughs> Peki Ajda Pekkan da bizi görebilecek mi? Öyle oldu.
Ya gerçekten sizlerden özür diliyorum ya. <laughs>
Akşam ne yediniz diyor. Zıkkımın kökünü yedik. <laughs> Hiçbir şey yemedik. Daha. Morardım. Bak.
Yağmur da periskoptaymış.
Ne moraracağız ve bu bir yarışma sonuçta.
Yağmur mu?
Bizim Yağmur da periskopta şu an.
Ondan sonra
Yağmur! Ne yapıyorsun kız?
Mafya kız.
<laughs>
<laughs> ne yapayım?
Vallahi.
Özledim seni kuzum ya.
Hakan seni seviyorum de. Hakan seni seviyorum de <laughs> falan. Hakan seni seviyorum.
Sabah haberleşiriz.
Yani e, bu gece çok tabii hüzünlü oldu bizim için. Bir o kadar da şaşırdık.
Tamam.
Ben de gelirim belki.
Ama sağlık olsun, Merve çok güzel yarıştı bence. Zaten hepimiz onu gurur duyuyoruz.
Tamam.
Her zaman da gurur duyduk.
Tamam.
Ee, o birazcık kendini toparlayacak. Ondan sonra hayata dönecek. Bence Survivor'da zaten e, gelmiş geçmiş en iyi kadın yarışmacı oldu. Kendi takımının birincisi oldu.
Aa, teşekkür ederim kuzum.
Daha ne yapsın kız yani? O kadar zorlu.
Ne yapalım be? Kısmet böyleymiş Duygu. Oturup alacak halimiz yok herhalde.
Doğruyu, aynen. Doğruyu söyleyen dokuz köyden değil otuz yedi.
Özgürüm ben, özgür! Bitti.
Evet. Yani işte çok şey oldu Merve Duygu. Rüya mı? Rüya okuyamadım.
Çok hızlı geçiyor. Ben hiç okuyamam ki onları zaten.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Çünkü o kadar çok insan var ki şu an yedi yüz kırk yedi insan var sabaha karşı.
Bir de bu saatte.
Bu kadar <laughs> insan olması bile.
Ay ya neler çıkmış bir şeyler.
Bugün sabah bin beş yüz kişi vardı yayında. Hasan'la birlikte yaptık. bin beş yüz kişi o anda canlı yayından seni izliyor. Merve şimdi adadan yeni geldiği için Periskop'un ne olduğunu bilmiyor. <laughs> İlk önce onu bir şey yapmamız lazım. Senin için çok ağladım diyorlar.
Ya ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok.
Ya e, ben canlı yayında onun arka tarafında gördüm. Resmen tir tir titriyordu yani. E,
Birisi cahil kalmış yazmış. Nasıl kalmamı bekliyordun?
şey e, bir de Merve hani zaten de- yapacağının en iyisini yaptı. Biraz insanları takdir etsenize ya. Bir bazılarınıza söylüyorum hani. Hakikaten bir bayan olarak orada kalmak, bu mücadeleyi vermek. Turabi de sonuçta iyi bir yarışmacı. Onunla karşı karşıya, yani yarışmacı olarak baktığımızda iyi bir yarışmacı.
Aynen. Sonuçta hak eden iki kişi orada oturuyordu.
Aynen öyle.
Kazanacak bir kişi vardı. O da Turabi oldu.
E, öyle bakmamız lazım. O da sonuçta yarıştı. İyi yarıştı. Hak eden kazan, yani ha- halk onun kazanmasını istedi ama Merve de zaten herkes tarafından çok sevilen, çok desteklenen bir insan. O yüzden biz onu gurur duyuyoruz. Siz de gurur duyun zaten. Hani artık Turabi, Merve mevzuları bitti. Ee, bunu bir biz bir kazanç olarak görüyoruz. Sizler izlemekten zevk aldınız. O yavrum da o kadar ay aç kaldı orada. Tatlı cheesecake yedireceğim ben ona İstanbul'a döndüğümde.
Evet. Cheesecake.
Cheesecake'in dibine vurduracağız. Da şişmanlamaması lazım. Bu şu an yıkılıyor. Bacağı yara olmuş, kıyamam. Serenay Turabi Hilmi. Siz onları alın, bir turşu kutusuna koyun, turşusunu kurun.
<laughs> Ya of Duygu ya.
Valla. Gurur duyuyoruz tabii. Niye gurur duymayalım? Ya bir ülkede bir kadının bu kadar iyi sporcu olması, bu kadar iyi başarılarda olması bence takdir edilecek bir şey. Ve her zaman arkasında durulması gereken bir şey. Biz kendi gencimize sahip çıkmadıktan sonra ne işe yarar ki arkadaşlar yani?
Arkadaşlar biz kadının gücünü temsil ettik orada zaten.
Aynen. Ben Bence takdir ettim.
Bir kadının da güçlü olabileceğini göstermek istedi.
Ben cadı olarak takdir ettim. O iyi yarışmacı olarak şey yaptı. Ama sonuçta biz damgamızı vurduk mu vurduk. Ben atarla giderle. <laughs> O da yarışmada yer yer o da çok atar gider yaptı.
Yani de atarlı giderli.
Neydi o? Zaman aşımı neydi o kız? Ya neydi?
İlahi adalette zaman aşımı yoktur.
İlahiyat zaman aşımı yoktu Serenaycığım.
Bir tane daha çok sevdiğim söz var.
<laughs> Hangisi?
Onu hatırlıyor musun bilmiyorum. İhanet ede... İha... Aa bak kafam gitti şu an. Gitti. Ha. Hain insan ihanet eder. Adi insan iftira eder. Aciz insan şikayet eder. Ama asil insan her zaman idare eder.
Ya benim de bir tane sözüm vardı, onu toprağa gidecek.
Topraktan geldik toprağa gidecek. Çamurlaşma. Önemli, mühim olan çamurlaşmamak.
Şimdi benim de bir tane şey lafım vardı, onu yayınlamamışlar, çok üzülmüştüm. Ee, benim lafım da şuydu: zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Birisi oraya sürünerek, birisi ise süzülerek gider.
Oo çok iyi.
Ya, ya o yüzden bizim e, Merve'ye bunu çok güzel söyleyebiliriz. O sürünerek değil, süzülerek oraya gitti. Zaten hak ettiği yer orası, sürünerek, halkın e, duygularıyla oynayarak falan filan değil, gayet düzgün bir şekilde yarışarak ve adaletli olarak gitti.
Rümeysa. Rümeysa dedik.
O yüzden biz çok mutluyuz. İyi ki de kavuştuk. Zaten çok ayrı, bak buradaki yazılara. Notları. <laughs> Yani daha doğrusu bunları Placebo diye biri buna not göndermiş.
Bunları bana Placebo yazdı. Placebo kim?
Okusana onları. Bakın şimdi Placebo, Placebo diye bir düşünür var. Merve'ye e, ödülde şey gönderiyor.
Şimdi sıralamasını kaçırdığım için hangisi hangisi acaba?
Onun hepsi öyle mi geldi sana? Farklı farklı. Hani bir kağıtta gel.
Okuyoruz. Ünlü düşünür Placebo der ki kainatın bir zamanda kaybolunca gözlerini kapatıp yüzünü umuda dön. O zaman sevdiklerinin yolunu bulmak daha kolay olacak. Unutma ne çok şey istedik birlikte, ne sözler verdik umutla. Gece olunca karanlığa el aç, bir yıldıza tutun, oradayım unutma. Korkma karanlıktan, kederden, acıdan, gözyaşından. O aydıncılığın habercisi olacak sonunda. Kararlı ve güçlü olanlar düşmeden kalkmaz, bunu her daim hatırla. Kahkahalarımızı duy hani o güzel günlerden kalan, onların sırrını arala huzurla. Onların çatal dillerinde saklı olan yalanları varsa senin doğru sözün var, sen doğru sözüne sığın. Zor gelince oralar gözlerini kapat ve hayal et. Nasıl mutlu, nasıl umutlu olduğunu kendin göreceksin. Kavuşmalarımıza tutun, kendini başarıyla doldur. Kalbin kalbimle atıyor kardeşim, gözyaşlarına dur de. Unutma dualarım hep yanında. Ruhumu sorarsan ben ruhumu kulağına küpe yaptım. O her zaman yanında. Bunu sakın ama sakın unutma. Bir gölge gibi yanındayım. Güneş olsa da olmasa da.
Olmasa da. O zaman bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Sen şimdi o küpeyi nasıl düşürdün?
O küpe nasıl düştü vallahi? Arkası gitti düştü çamurda.
O zaman yeni küpemizi buyurun.
O zaman yeni küpemizi kulağımıza takıyoruz.
Takınız.
Arkasını da alıyoruz.
Evet.
Alamıyorum. Aldım.
Alamıyoruz ve aldık.
Kaybolan küpeyi yerine tekrardan takıyoruz.
Aynen öyle. O küpe takılacak. O kü- ben zaten gördüm böyle yaptım. Anne küpesini düşürmüş.
Ve küpe tekrardan kulağa geldi.
Basıldık. Merve'yi çok seviyoruz biz de biz de biz de. Şampiyon. Şampiyonların şampiyonu. Hasan da geldi. Bam bam bam.
Hasanlarımız da geldi.
Hasan da geldi. Lay lay lay.
Hasan abi geldi. Hasan abiyi de gösteriyoruz hemen.
Periskop'tan yayındayız şu anda.
Uhu, el sallamalısın. <laughs>
Elimi sallayayım sadece. Hiç bir şey yok mu ya?
Şimdi yemek...
Yemek falan. Yine bu odaya geldiğimizde bu şey vardı. Gökhan.
Evet ya, bizle artık hiç
Bekir.
Buraya mı gelmiştik abi biz?
ilgilenmiyorlar.
Bu odaya mı?
Hasan da geldi.
Yani böyle bir odaydı.
Şu an var ya, bu yayını izleyemeyenler o kadar çıldıracak ki sabah.
Niye bir daha?
Wow.
Ben şimdi gerçekten değişik bir şey.
Eğer ben bu yayın bittikten sonra yayını silmezsem sabah kalktığında insanlar da girip izleyebiliyor ama e, silersem kimse izleyemeyecek.
Ama zaten yarın bütün gün yayın yaparız.
Kubilay. Merve rezilsin. Ha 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 ha. Ha ha.
<laughs> Bir horon tepkiye yazmış.
Günlük güzel abi. Ha, burada var. Ha.
Beraber beraber.
Sil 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 silme özen kalsın diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Kapatsana şunu ya, gel muhabbet.
Hasan Merve. Bence de Hasan'la Merve okey diyordu da işte.
Kapatın şunu muhabbet.
Muhabbet edelim diyor. Hasan bize kızdı şu anda, biz kapatıyoruz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Haydi sizi seviyoruz. Bay bay. İyi sabahlar hepinize. Destek veren herkese de teşekkür ederiz.
Herkese ayrıca ayrıca gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Destek verene de vermeyene de. Biliyorum ki hepinizin kalbi benleydi. Hepinizi çok seviyorum. Güzel güzel vakit ve zaman geçirmeniz dileğiyle diyorum.
Burada dolap ver. Var ver.
Biz Survivor'da çok zor günler geçirdik. Umarım siz hayatınız boyunca mutlu günler geçirirsiniz.
İnşallah benimki çok kısa sürdü. İki hafta sürdü ama olsun. <laughs>